Bugün her yer lav challenge yapıyoruz. Her yerimiz lavlarla kaplı ve burada yere değmeden parkuru bitireceğiz. Gel. Yani çok özel, zor bir parkur hazırladık. Bu parkuru ilk...
Lavlı mı lavsız mı buralar?
Şu an lavsız inebilirsin, atla.
Ay desene Enes.
Şu an lavları aç.
Koltukların tepelerindeydi.
Lavları daha açmadık. Arkadaşlar parkuru en kısa sürede bitiren kazanıyor. Bugün Mert Eren Bülbül var. Onun da YouTube kanalı var, abone olun. Ecenaz Üçer'in de YouTube kanalı var, bilmiyorsanız.
Zınk böyle yap.
Buradaki herkesin artık bir YouTube kanalı var.
YouTuber evi! YouTuber evi!
Tamam, gazla gelmeyin arkadaşlar. Şimdi en kısa sürede parkuru bitirene ödülümüz, izleyen herkes onun YouTube kanalını takip ediyor. O yüzden en kısa sürede bitirmeniz lazım. 3 kere yanma hakkınız var. Ben başlıyorum. O zaman lavları açıyoruz. Lavlar açıldı. Şu an her yer yanıyor.
Lavada.
Allah'ım! Nerelerde kaldım? İmdat!
Benim ayaklarımın altına lav ekleyin. Ayaklarımı ısıtıyorum şu an lavın üstünde.
Olayımız şu arkadaşlar, yere kesinlikle değmeden alt kattaki şöminenin orada dolunay yazısına değmem gerekiyor. Bunu başaracağım. Heyecanlıyım. Ya birinci olmalıyım.
1
Daha fazla abone istiyorum. İzleyen herkes bana abone olsun. Videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Eğer bu tarzda videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeniz yeterli. Eğer bu video 200.000 like'ı geçerse bu tarzda videolar daha fazla gelecek.
1 2 3.
Başla bakalım.
Başladım.
Evet, evet, evet.
Ha. Evet, gaza geldim şu an. Buralar kolay ya. Şu koltuktan şu koltuğa.
Perviz, perviz, perviz.
Perviz de ben Perviz miyim?
Pardon.
Perviz ne ya?
Karıştırdım aklımı.
Perviz.
Acılı komando, acılı komando.
Geliyorum. Aa, bu biraz dengesiz. Şuradan şuraya geçiyorum. Tamam. Perfect. Şimdi arkadaşlar şuradaki yastıkların olayı, bunların üzerinde bir saniye durabiliyorsunuz. O yüzden hızlı geçmem lazım. Ya çekil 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 oradan, çekil. Çekilin oradan. Güzel güzel. Kaykayın üzerinden gidiyorum.
Da.
Aa. Bir kere yandım. Hepimizin 3 yanma hakkı vardı. 3, 2, 1 başla. Geliyorum. Dın dın dırırın dın dırırın dın dırırın. Şimdi arkadaşlar burası zor bir yer. Çünkü bu ipi kullanarak şu karşıdaki sandalyeyi vurmam lazım. Bu sandalyeyi vuracağım. Sonra kaykayla oraya gideceğim. Biraz tezahürat yapın bana.
Acılı komando, acılı komando.
Acılı komando.
Ben uyarı yapmak istiyorum. Bu arada sakın bunları evde denemeyin. Biz de can güvenliğimizi alarak bu ekipmanları kurmadık. Her an herkesin başına her şey gelebilir. O yüzden evde denemeyin lütfen.
Ya ne anlatıyorsun? Evdeyiz biz. Evde deniyoruz bunları.
O.
Abi nasıl başaracağım?
Oo.
Ya çok zor bu.
Enes, o çok zor bir iş yani.
Hayır hayır yapacağım, iyi izle, iyi izle. Şöyle. Aha. Ya bu çok zor. Kovboy gibi atabilir miyim acaba? Şöyle çevirip çevirip atsam. Şöyle basket geçirsem. Hiçbir yere tutturamıyorum.
Doğruya doğru açık konuşmak gerekirse Enes Batur el ayak koordinasyonu yerinde olan biri. Yani bir de bunun benim deneme kısmım var, anladın mı? Ben bunu saatlerce deneyip sokamayabilirim oraya.
Deliği tuttur. Tutturdum. Hadi biraz sağa gel.
Aa!
Aha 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 oldu. Tamam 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 gel. Gel kaykayım. Nın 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 nın. Bunu yavaş çekmem lazım yoksa sandalye bana gelir. O yüzden minik minik çekiyorum. Ne zormuş be. İyi gidiyoruz, gel. Sandalyelerin üzerinden geçiyorum. Oh! Ne zorlandım ya, ben her gün bunu yapayım, evi bir kere turlayayım, günlük sporu yapmış oluyorum zaten. Kardiyo yerine evde gezeyim. Şimdi bunlar iki parça, birini buraya koyuyoruz, birini buraya koyup üstüne basıyoruz. Sonra diğerini alıyoruz, sonra şunu şöyle koyuyoruz. Sonra bunu da buraya koyuyoruz. Basıp geçiyoruz. Okey. Yarısı bitti arkadaşlar. Zorlu kısımları geçtik. Şimdi şurası birazcık zor. Burası şöyle. Altında şey plakaları hareket ettirmeden çok fazla ilerleyeceğiz ip ile birlikte. Şöyle ipi çekiyorum. Bak, arkadan boşa düşüyor şu. Arkadaki parçalarımı öne koyacağım. Tekerlek mantığı nasıl? Tamam tamam tamam. Minik teknemle lavların üzerinde hareket ediyorum. Vallahi zorlandım ya. Şimdi merdivenlerin buraya kadar geldik. Buradan nasıl ineceğiz? Merdivenlerden kayarak ineceğim ben. Benim taktiğim bu. Şimdi şu merdivenlere tutunmam lazım. Hadi bismillah. Allah! Aa! Çok tehlikeli şu an. Ayağımda da şey var. Sallanıyor. Şöyle bir popo dönüşü yapmam lazım. Popo dönüşü, popo dönüşü. Popo dönüşü. Aa, uçuyordum arkaya lan. Aa, düştüm ya. İki hakkım gitti, bir hakkım kaldı. Geliyorum. Oh, tamam.
Helal.
Oh, tamam. Şimdi burası daha zorlu. Sen aşağı geç istiyorsan şuradan. Bu kızağa bineceğim. Kızakla aşağı kaymam gerekiyor. Ya çok korkunç ya. Merdivenlerden aşağı şeyle iniyorum. Oh tamam tamam tamam. Tertemiz indim, tertemiz indim. Ya olabilecek en tertemiz şekilde indim. Güzel.
Dehşete kapılarak izledim. Genel bir korktum. Senin için korkmadım. Sen yara almadan kurtulabiliyorsun çünkü. Bu videolarda yaralanan, yanan ben oluyorum her zaman.
Aa, elim kanıyor.
Ne kadar? Çok mu?
Oha. Aa, bayağı kanıyor.
Aa, ne yapacağız?
Yarışmacımız zor anlar yaşadığı için ona pansuman yapıldı. Güzel bir bara bandı soruldu. Şimdi devam ediyor. Şunlar biraz dengesiz. Zorlular ama ya başaracağım. Başaracağım.
Başaracağım. Düşmeden. Bir hakkım kaldı zaten. Bir hakkım kaldı. Oh, tamam. Tamam, şu mat güvenli bölge. Buranın olayı şu arkadaşlar. Bu gördüğünüz kaykay ile birlikte bütün her yeri dolaşacağım. Etraftaki sarı topları toplayacağım. Sarı toplardan bir tanesini de buradan basket atmam gerekiyor. Sonra bu koltuğa geçebilirim. İlerleyebilmem için kaykayda şöyle lav eldivenleri var. Lava değdiğinizde yanmasın diye. Gidiyorum. Allah.
Niye böyle bir hareket var?
Buradan geçmen lazım. Yola devam. Birinci topumu aldım. Devam ediyorum. Ne durumdasınız?
Çok iyiyiz. Acılı lahmacun.
Sen benim adımı yanlış mı söyledin?
<laughs> Komando Adanalı Acılı komando acılı.
Acılı Komando benim Survivor adım. Son topa gidiyorum.
Son topa gidemedik. Bana doğru gelmesi de çok kırıcı olmadı.
Son topu aldım. Toplarım. Toplarım. <laughs> Ne gülüyorsun lan? <laughs> Bir tanesini basket atmam lazım yoksa topu gidip geri almam gerekiyor. Öyle atmaya benzemiyor. Seni de göreceğiz Ece Nazan'ı.
Olacak iş değil Enes Batur Bey.
Seni de göreceğiz.
Acılı komando.
Ay ağzına sıçayım.
Oley.
Olmadı.
Ay ağzına sıçayım.
Oley.
Lan potaya mı oldu?
O.
Ay! <laughs> Başaracağım ya. Bu böyle bir yarışma. Hadi oğlum atabilirim. Tek atışta başarabilirim bunu. Evet! Nasıl? Tek top aldım.
Havalı bir adamsın.
Al sana böyle.
Şafak ne yapıyorsun be?
Sana... Tamam. Bitirmeme çok az kaldı.
Harbi iyi gidiyor.
Bismillah. En azından bir yerimi kırmadım, düşmedim. Buradan şöyle dönüyoruz. Şuna biniyoruz. Ah! Geliyorum finish noktası. Geliyorum Dolunay. Geliyorum Dolunay. Durdurabilirsin.
Kaç saniye?
Çok iyi bir süreyle başaramadım. Kaykayı ipi çok uzun sürede attım. Topları sokamadım. Ama sizin daha kötü yapacağınıza inanıyorum. Sıra sizde.
Ben yine de yarışmacı arkadaşıma şunu söylemek istiyorum.
Göreceğiz.
Onunla gurur duyuyorum. Kaybettiği tek şey gururu ve küçük parmağıydı burada. Gecelerin kadını Gece Naz'dan Love Show geliyor.
Hazır mısın?
Evet.
Gecelerin kadını gece naz geliyor.
Başlatıyorum.
Başlıyor muyum?
3, 2, 1, Bam!
Başladı. Oo, muhteşem bir atlayış.
Gece naz, gece naz, gece naz.
Muhteşem bir atlayış daha.
Oo!
Ecenaz çok hırslı ilerliyor. Enes'in geçtiği yerleri çok hızlı bir şekilde geçti. Muhteşem ilerleyişler. Ve ilk parkurun ikinci... Aa, dönmeye başladı. <laughs> Dikkatli at.
Bir.
2, 3, 4, 5. Aa, yaptı. Çok deli gidiyor.
Gecelerin kadını Gece Naz'dan şov geliyor.
Bayağı hızlı gidiyorsun ha. Bekle bekle, burada düşebilirsin. Burası sakin. Evet bak ben burada düşmüştüm. Dikkatli ol. Nereye gidiyorsun? Sağa gitmen lazım.
Ece Naz, poponu sağa yatır Ece Naz.
Poponu sağa yatır.
Dikkatli ol, dikkatli ol. Vay be!
Bravo!
Bravo! Şimdi can alıcı noktaya geldik. Beni vurman lazım.
Oğlum sen oradayken seni nasıl vurayım?
Dur yana geç. Hazır mısın?
O siktir.
Hiç iyi atamadın.
Gene ilkten çok iyi attı.
Gene bayağı atıyor. Ecenaz'a bak nasıl savaşıyor. Aa, çok yaklaştı ama daire şeklinde gelmedi. Kovboy kadın hadi.
Daireyi nasıl yaptım demin?
Haydi geceler!
Gece Naz göster bebeğim kendini.
Yaparsın!
It's show time.
Haydi geceler!
Aha! Aha oldu. Çok güçlü çekersen sandalye sana gelir. Minik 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 asker gibi, minik asker. Minik asker gibi çek, yanıyor her yer.
Ya!
Nasıl kalkacağım?
Kalkarsın. Dikkat et, dikkat et. Dikkat et. <laughs> Tamam gel, buradan geleceksin.
Ay.
Heh. Şimdiki görevin matları sağlı sollu koyup arkadan alıp tekrar bitmek. Dikkat et, dengeni bozma. Helal be. Aha. Şimdi zor bölüme geldin.
Gece naz, gece naz.
Yavaş yavaş, sakin ol. Sakin ol. Yalnız helal olsun ha, bayağı önden koy.
Senden önde gidiyor şu an.
Önden koyman lazım. Önden koy onları. Çek çek çek. Helal olsun, arkadan da alıp koyuyor bak.
Sanki
Heh, çek. Tamam, burası benim en tehlikeli yerim. Evet, evet iniyor. Yavaş yavaş iniyor.
Ay göbeğim. Göbeğim soyuldu.
Göbeğini kapat. Minik asker.
Takıldım.
Hazır mısın? Dikkat et, yavaş in, yavaş in, yavaş in. Aa, düştü, düştü, düştü.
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 Değdim mi?
Değdin.
Son hızımla devam ediyorum.
Sen ne biçim ilerliyorsun be? Wipeout'a mı gitsen acaba? Survivor'a mı gitsen yoksa?
Ay.
Gecelerin kadını gece naz çılgın ilerliyor.
Gece Naz.
Aha, dengesi bozuluyor. Komando be, kafanı indir. Aa, düşüyor, düştü, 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 düştü.
Düştü. <laughs>
Gel, gel, gel.
Cebine koy istersen o topu.
Lav eldivenleri biraz yordu arkadaşlar.
Minik asker misin sen be? Süper asker misin be?
Ne kadar hızlı yapıyor ha.
Son.
Hırslanmış, abone istiyor.
Abone ya. Benim kimsenin yardımına ihtiyacım yok diyor.
Al topum burada, topum burada, topum burada. Topumu istiyorsun.
Enes.
Yakala topu, yakala.
Enes. Kötü kalpliliğin lüzumu yok.
Evet, niye zaman kaybettiriyorsun kıza ya? Kıskandın değil mi senden hızlı yapıyor diye.
Hayır. Düşüyordu.
Şapar hareketini yap,
Düşmedim.
Şimdi Ecenaz burada basketleri atamayacak ve ben ondan öne geçeceğim.
şapar hareketini.
Masayı kırdı.
Başlattım.
Ay attı ya.
Girdi, attım.
Gece naz, gece naz, gece naz.
Ben dilemiş Ecenaz bugün çok şanslı.
Ecenaz bugün çok hırslı.
Ecenaz bugün şov yapıyor. Minik komando geliyor.
Komando, gece naz, komando.
İnşallah düşmem.
Dikkat et. Geçsene de. Diğer tarafına geçeceksin tam.
Şu ayağını çek biraz arkadakini.
Aynen.
Hayır, arkadakini. Ha.
Finişe geliyor, finişe geliyor, finişe geliyor. Gelemedi. Finişi ıskaladı.
Aa.
Değdi ve başardı.
Aa, 13.41.
Ecenaz nasıl kazandın be?
Bilmiyorum, çok hırslandım.
Beni nasıl geçtin? Ben nasıl geçtim?
Çok hırslandım. Kendime Enes Batur videolarında olduğum süre boyunca her gün kendime yeni bir şey kattım ve geliştirdim.
<laughs>
En sonunda buraya kadar geldim.
Kendini parkurcu kadın mı yaptın?
<laughs> Evet.
Gecelerin kadını Ecenaz.
Parkurcu.
Aslında şeymiş, ben günlük hayatım buna hazırlanıyormuşum. Enes bir gün bu yarışmayı yaparsa diye.
Acılı komando biraz geride bakalım. Hazır mısın?
Hazırım.
Nesin sen?
Şişman tulumba.
Şişman tulumba geliyor karşınızda.
Şişman tulumba. Çek tulumbayı.
Hayır.
Sevil.
Çek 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 çek.
Çek çek çek.
Ya bu sulayı.
Oy oy bağışladı. Dırırım, dırırım, dım, dım, dım. Oo 100 kilo adam. Yavaş, sakin ol, sakin ol. Ecenaz geçmek için yapıyorsun bunları.
Evet.
Heyecanlı.
Yeneceğim.
Heyecanlı geliyor.
Oha.
Dırırım.
Dırırım.
Oo çok hızlı geliyor.
Oo.
Ay, şişman tulumba.
Devam.
Bekle, dur dur dur.
Bırakın bitti.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor.
Şişman tulumba çok hızlı geliyordu. Çok hızlı geliyordu. Gaza gelmişti ama hüsrana uğradı.
İvmeyi alamadım. <laughs>
<laughs> Tamam, devam ediyor süresi. Evet.
Şişman tulumba.
Sakin ol, sakin ol.
Ayakta gitme.
Bir hakkın gitti bak. Bir kere daha yanarsan sıkıntıya düşersin. Dikkat et.
Ben ayakta mı gideyim iyi?
Ayakta gitme. Ya. <laughs>
Aa.
Kaykay geliyor. Kaykay adam, kaykay adam. Helal be.
Helal olsun.
Aa, ben size dedim.
Kaykay adam çok fena ilerliyordu. Halat noktasına geldi. Mert'in öne geçme tek şansı halatı düzgün atmak.
Halat noktasını iyi değerlendirirsen geçersin.
Halat noktasını iyi değerlendirirsen bayağı hızlı ilerleyebilirsin. Halatını atıyor. Benim kafama attı galiba. Yaparsın. Tulumba. Tulumba.
Çekin tulumbayı.
Evet. Şişman tulumba dengede durursa ilerleyebilir. Dengede kal. Şişman tulumba.
Bu sandalye geliyor.
Şişman tulumba sandalye geliyor. Geliyor. Ulaştı. Ulaştı. Ah helal be. Gel tulumba. Gel.
Ya beni geçme.
Çekin tulumbayı.
Şişman tulumba. Matları hızlıca kullanıyor. Matlarda gerçekten çok hızlı. Mat gibisi yok.
Maz gibisi yok. <laughs> Oo, hareketlere bak.
Vay be.
Hareketleri ki.
Adam şov yaptı.
Evet, şimdi sal bölümüne geliyor şişman tulumba. Sal bölümünde. Burası biraz sıkıntılı bir bölüm.
Yarışmacıların genellikle korkulu rüyası olan sal bölümünde bakalım Mert ne yapacak?
Tulumba! Tulumba!
Hızlı hızlı ilerliyor, hızlı ilerliyor bak, asker
Tulumba!
Hızlı ilerliyor harbiden.
gibi çalışıyor.
Tulumba!
Hakikaten deli gibi çalışıyor bak.
Tulumba!
Biraz hızlı çek, güçlü çek. Çek çek çek, tamam daha koyma.
Belli.
Gitsin oradan. Ben burada sakatlandım. Hatırlarsınız elimi kestim. <laughs> Bayağı sakatlandım. Yavaş in, yavaş in, yavaş in, yavaş. Ayaklarına dikkat et, değmesin ayakların. Ayakların değmesin. Atla, helal be.
Çok korkuyorum.
Tutunarak in, tutunarak, tutunarak in, tutunarak.
Allah! Allah!
Oha.
Çok iyiydi.
Güzel, güzel, güzel. Dengeni bozma, dengeni bozma tulumba. Bir hakkın kaldı, unutma.
Çek tulumbayı.
Tulumba çok iyi gidiyorsun.
Çek çek çek.
Çok güzel, evet. Lav noktasına ulaştı. Oha, taktiğe bak. Aldı, diğer topunu da alıyor be, ay be. Vay be Mert.
Survivor'a gideceğim seni.
Mert, yılan yap kendini.
Hadi.
Hayır. Hayır yapma.
Geliyordu.
Geliyordu gelmekte olan.
Geliyordu.
Haydi bakalım.
Evet, atış noktasına ulaştı. Ninja gibi döndü. Ninja gibi döndü.
Diğer topum kayboldu.
Seri hareket kendine.
Diğer topun uçtu. Bir daha döndü. Aa, girdi. İlerliyor. Maskesini de attı.
Çek tulumbayı. Çek.
İleriye doğru tam gücüyle ilerliyor. Başarabilecek. Güzel, çok ilerliyor. Evet, finale ulaşmak üzere.
Çok az kaldı finale.
Finale ulaşmak üzere. Ecenaz'ı geçecek mi tulumbacı?
Ya. Of ya.
Tulumbacı ve finale ulaşıyor.
Tulumbacı! Çekil tulumbaları, çekil! Çek tulumbayı.
Kaç dakika?
Çek çek çek.
Kaç dakika?
Yapma subayı.
Tulumbacı başardı. Rejiden öğreneceğiz sonuçları.
Ya tulumbacı beni geçmiş olmasın lütfen.
Ben çok kötü yaptım. Ben pişmanım. Ben bir daha yarışmak istiyorum. <laughs> Ben yarışmaları anlatırken zaman kaybettim çok.
<laughs> Enes'in pişmanlığı için 500 bin like gelirse bu bölümden bir tane daha çekeriz.
Bir tane daha çekeriz.
Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben hakikaten çok kötü yarıştım ama yarışmanın kazananı galiba Mert Eren Bülbül. Ama yarışmanın kazananını şu an kafasında görüyorsunuz. Ya Ecenaz ya da Mert'in üstünde şu an taç var. Kimde taç varsa yarışmayı o kazandı. Skorları çok yakın, kurguda bakacağız kimin kazandığına. Kim kazandıysa ona abone olun. Mert kazanmış gibi de olabilir, Ecenaz da olabilir. Siz biliyorsunuz kazananı.
Gönlünüzün kazananı ben olayım. Ben çok çaba sarf ettim biliyorsunuz. Hiç sakatlanmadan.
Ben şey yaptım herhalde. <laughs> Kendi kendime süründüm orada.
Kim kazandıysa onun kanalı aşağıda, ona abone olun. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Yanına çıkan videoya tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz.
Ben Survivor'a takalım.
Ama ben çok kötü yarıştım ya.
Harbiden sen bugün
Yiğit çek, Survivor'a takalım çek.
Ben hakikaten çok kötüydüm yani.
performansın kötüydü yani. İyi değildi.
Hı!